Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ceale salâtel cumu'ati min şe'airil İslam ve faradaha ala ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam litekûne mukeffireten lizzunûb ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمراء المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن حسن العهد من الإيمان. صدق رسول الله. Aziz müminler, muhterem din kardeşlerim, hutbemiz vefa, vefanın imandan olduğu hakkındadır. İnsanı Allah'ın rızasına ulaştıran, dünyada mutluluğa, şeref ve fazilete ulaştıran hasletlerden biri de vefadır, vefalı olmaktır. Vefa sevginin, saygının, sadakatin, fedakarlığın göstergesidir. Kişinin sözünde durması, haktan yana olması, iyiliğe iyilikle karşılık vermesidir vefa. Düştüğünde elinden tutup kaldıranları, sevindiğinde onunla beraber mutlu olanları, üzüldüğünde gözyaşı silenleri hayır duasında ve iyiliğinde unutmamaktır vefa.
Vefa menfaatin değil, muhabbetin, nefretin değil, affın, zulmün değil, adaletin yanında olmaktır. Vefa, kardeşliğin ahlakını ve hukukunu muhafaza etmektir. Aziz Müslümanlar, vefanın en yücesi kime karşı olmalıdır? Kime karşı vefalı olmalıyız? Elest bezminde Yüce Rabbimize verdiğimiz bir iman sözü var. Ona ortak koşmamak, ona ibadet etmek, emirlerine itaat etmek, yasaklarından kaçmak, ona şükreden, zikreden bir kul olmak noktasında Allah'a verdiğimiz bir sözümüz var. O iman sözüne, o imana şirk katmamak, küfür katmamak, nifak katmamak, fısk-ı fücur katmamak, bid'at katmamak hususunda Allah'a ahdimize vefalı olmalıyız. Allah'a karşı vefalı durmalıyız. Zira Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah buyurur ki, kim Allah ile olan ahdine vefa gösterirse Allah ona çok ama çok büyük bir mükafat verecektir. İşte bu müjdeye nail olmak için Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat etmek, nimetlerini şükürle yad etmek, imtihanlarına sabırla karşılamaktır vefalı olmak. İmanla gönlümüzü, ilimle aklımızı, zikirle kalbimizi, tövbeyle ruhumuzu, amel defterimizi, Kur'an'la hayatımızı tanzim etmek, huzura erdirmektir vefalı olmak. Kıymetli Müslümanlar, aziz ihvan-ı din, Cenab-ı Hakk'a gösterilen vefadan sonra en kıymetli vefa Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa'ya gösterilecek vefadır. O ki her gece kalkar, teheccüd vaktinde secdede ağlar, ümmetimi senden istiyorum Allah'ım derdi. Allah'ım ümmetimi istiyorum. Yakma ya Rabbi diye bizim için kıyamete kadar gelecek ümmeti için secdelerde ağlayan bir peygamber. Allah o peygamberi şöyle tarif ediyor Kur'an'da. Andolsun, kasem olsun, yemin olsun ki size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere karşı çok şefkat ve büyük bir merhamet sahibidir diye Allah peygamberinin ümmetine ne kadar düşkün olduğunu anlatmıştır. Böyle bir peygamberin getirdiği Kur'an'a, bıraktığı sünnete, öğrettiği şeriate, Davasına sadık olmak, sahiplenmektir Resulullah'a karşı vefalı olmak. İsmi anıldığında salavat okumaktır. Davasının eri olmaktır Resulullah'a karşı vefalı olmak. Onun mücadele ettiği kafirler, müşrikler, münafıklarla dost olmamak, onun hasımlarına hasım olmak, onun hısımlarına hısım olmaktır. Resulullah'a karşı vefalı olmak. Sevgili Müslümanlar, vefa aynı zamanda ailemize sadakat, büyüklerimize hürmet ve hizmet, çocuklarımıza şefkat ve merhamet, çocuklarımızı Allah'a ibadet ve taat ile yetiştirmektir. Zira o çocuğu veren Allah'tır. Senin terbiyene verdi. Ona Allah'ı öğretesin, ona Resulullah'ı öğretesin, ona ibadet-ı taatı öğretesin diye verilmiştir. Eşin sana Allah'ın emanetidir. Senin namusun senin hanımın Allah'ın emanetidir. Herkes emanetine karşı vefalı olması lazımdır. İslam'dan neş'et eden medeniyetimize, kültürümüze sımsıkı sarılmak vefa borcumuzdur. İmani, İslami, manevi ve maruf ve makul olan örflerimize karşı sahiplenmek de bir vefadır. Cennet yurdumuzu bize vatan kılan aziz ecdatlarımızı rahmetle yad etmek de yine bir vefa borcudur. Muhterem müminler, vefa duygusunun azaldığı, nankörlüğün, şükürsüzlüğün, kadir bilmezliğin yaygınlaştığı şu yalan dünyada vefaya sahip çıkmak, Resulullah'ın beyanıyla ahde, ahde güzel bir şekilde vefa göstermek imandandır. İnsanlara söz verenler var. Kapalı kapılar ardında, meydanlarda, şurada burada. Ahitlerine ne kadar vefalıdırlar. Hesap gününde Allah'ın huzuruna nasıl çıkacaklar? Sevgili Müslümanlar, bugün gelin beraber bir vefa muhasebesi yapalım. Yüce Rabbimizin bize verdiği sayısız nimetlere, o nimetlerin sahibi olan Allah'a karşı ibadetle, şükürle, o verdiği nimetleri onun yolunda kullanmakla bir vefa borcu ödedik mi bugün?
Anne babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın gönüllerine dokunan iyi bir insan olduk mu? Vefalı davranabildik mi? İçinde yaşadığımız topluma bir vefa borcu olarak yetimlere, öksüzlere, garip kurabaya sahip çıkabildik mi? Böyle bir vefa borcumuz var, borcumuzu ödedik mi? Bir hastanın, bir çaresizin derdine melhem olabildik mi? Bir muhtacın yardımına koşabildik mi? Bir yaşlının yalnızlığına çare olabildik mi? Bir engelli kardeşimizin hayatını kolaylaştırabildik mi? Küskünleri barıştırabildik mi? Şerri, haramı, hayasızlığı, kötülüğü kaldırmak için bir emek verdik mi? Zulmü, zulümatı kaldırmak için bir gayret gösterdik mi? Vefa borcumuz var Allah'a karşı. Vefa borcumuz var Kitabullah'a karşı. Vefa borcumuz var Resulullah'a karşı. Vefa borcumuz var anamıza babamıza karşı. Eskiden anne baba evladını yetiştirirdi. Evladım büyüsün de eli iş tutsun, ekmek tutsun. Benim de yaşlılığımda omuz olsun, yükümü hafifletsin. Şimdi çoluk çocuk büyüyorlar, kızı erkeği çalışıyorlar, bir tomar para kazanıyorlar, halen dahi babayı soyuyorlar. Nereye gittiğimizin farkında mıyız kardeşlerim? Ne anne babanın vefası, ne evladın vefası, ne avradın vefası, ne komşunun akrabanın vefası maalesef kalmadı. Halbuki vefa imandandır. Tekrar edelim. Vefa imandandır. İmanı kamil olanın, imanı kamil öyle çok zikir çekmek filan değildir. Çok kitap okumak da değildir. O kitabın öğrettiği ahlak üzere yaşamaktır. Ahkam üzere yaşamaktır. Vefa var mı sende? İşte tahkik imanı buldun. Vefa yok mu sende? İşte akşama kadar zikir çek, tefekkür et. Kamil imanı bulamazsın. Dolayısıyla imanı iyi anlamamız lazım. Evet muhterem müminler, bir insan olarak sorduğumuz bu sorulara müsbet cevaplar verebilmeyi ümit ediyoruz, Allah'tan niyaz ediyoruz. Bir vefa borcumuz daha var. Nereye karşı? Mescid-i Aksa'ya karşı.
Kuds-ü Şerif'e karşı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi Mescid-i Aksa'yı ziyarete gidiniz. Ya Resulallah, gitmeye gücümüz yetmezse ne yapalım? Oraya yardım gönderiniz. Mescidinin kandillerine yağlar gönderiniz buyurmuş. Allah nasip ederse inşallah haftaya dua buyurun. Kudüs'te Mescid-i Aksa'da namaz kılacağız. 40 arkadaşla gidiyoruz. İşgal edilmiş bizim vatanımız olan o toprağa maalesef İsrail'e bir turist olarak gireceğiz. Hiç olmazsa Müslümanlara yardım götürelim. Hiç olmazsa Resulullah'ın kim Mescid-i Aksa'da bir vakit namaz kılarsa 50 bin vakit namaz kılmış sevabını kazanır. İbrahim Aleyhisselam'ı, Musa Aleyhisselam'ı, Şuayb Aleyhisselam'ı, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı ziyarete gideceğiz inşallah. Dönüp geleceğiz. İnşallah sonraki zamanlarda sizlere de teklif edeceğiz. İnşallah oradaki Müslümanları yalnız bırakmayacağız. Allah Resulü'nün miraca çıktığı yerdir Kudüs Mescid-i Aksa. Oraya karşı da vefa borcumuz var. Müslümanların üç kutsal mescidinden biridir. Korumak için vefa borcumuz var. Koruyan kimse yok. Oradaki Müslümanlar bize ne olursunuz arada bir görünün, gelin gidin. Burada Müslümanlar gelip gittikçe bu keferelerin zulmü azalıyor. 100 defa yapacaklarsa 60'a indiriyor diyorlar. Biz Müslümanların yarasına merhem olmak zorunluluğumuz vardır. Bu vesileyle bu cuma toplanacak yardımların 3'te 2'sini inşallah sizin namınıza hem oradaki Müslümanlara hem peygamberlere hem Mescid-i Aksa'ya hem Kudüs-i Şerif'e selam ve hediyelerinizi götüreceğiz inşallah.